Genç Yetenek son ödülünü tek gecede hazırladığı roketle aldı. Erzurumlu Ahmet Tümer Çolak, roket yarışlarında Türkiye'deki madalyaları topladı, şimdi yurt dışına hazırlanıyor.
Bunun ortasına ince bir şey koy. İkinci patlamayı buradan yap.
Türkiye'de teknolojiye ilgisi olan gençler desteklendikçe meyveleri de toplanıyor. Bunun örneği Erzurum'da yaşayan Ahmet Tümer Çolak'tan geldi. Çolak 5. sınıftayken Deneyap Teknoloji Atölyesi'nin sınavlarına katıldı.
5. sınıfta aslında Deneyap sınavlarına girmeden önce okulda robotik kodlama dersi görüyorduk. Böyle oradan küçük bir heves geldi bana.
Sınavı geçen öğrenciler atölyede 11 farklı eğitim dalında eğitim alıyor ve daha sonra proje üretip yarışlara katılma fırsatı kazanıyor. Çolak da teknoloji atölyesinin sınavını kazanarak o fırsatı yakalayan öğrencilerden oldu.
Deneyap sınavlarını duyduk. Deneyap sınavına başvurdum. Sınavları geçtim.
Çolak şimdi ulusal ve uluslararası roket yarışlarına katılıyor.
TSF'ye başvurduk. Orada Türkiye şampiyonu oldum S2P kategorisinde. Bu birincilik sonucunda da Sırbistan'dan davet geldi Avrupa Şampiyonası'nda, Bulgaristan'da. Orada S7 kategorisinde roket uçurdum. Orada derece gelmedi. Zaten amaç deneyim etmekti. Aynı kategoride Erzurum'da bir roket yarışması düzenlendi TSF'nin. S7 kategorisinde yine. Orada da Soyuz roketini fırlattım. Onda birinci oldum.
Girdiği yarışmada birinci oldu ancak süreç kolay değildi. Hazırladıkları roketin deneme testini yaptıkları sırada roket paraşütünü açmayıp mısır tarlasına düştü. Kaybolan roketi bulamadılar ama genç yetenek vazgeçmedi. Tek gecede yeni bir roket hazırladı. İşte o roketle birinci oldu.
Gecesinde bir roket daha yaptık. En zor kategori uluslararası alanda en zor kategorilerden birisi yumurta indirme kategorisi S2P. Ona katıldık. Bir gecede yapılan bir roket.
Ahmet Tümer Çolak örneğinde olduğu gibi Deneyap atölyeleri, mühendisliğe ve yeni teknolojiler üretmeye ilgisi olan öğrenciler için büyük bir fırsat.
Tüm gençlerin girmesi gerekiyor. Çünkü burası karşılıksız, hiçbir işte bir Deneyap'ın kendisinin talebi olmadan yaklaşık 2-3 sene boyunca mühendislik alanında eğitim aldıkları bir yer. Böyle bir eğitimin başka bir kaynağı da tam olarak yok. Malzeme konusunda bir sıkıntıları yok. Bir şey yapmak istediklerinde önlerinde bir engel yok. Ortasına ince bir şey koy. İkinci patlamayı buradan yapsın. Sonra
Üçüncü patlama sonrasında.